Merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün Bayram arkadaşımla beraber hazırladığımız etkinliği inceleyeceğiz. Etkinliğimizde ilk önce Öklit'in asal sayıları nasıl tanımladığını öğrenip asal sayıları hatırlayacağız. Ondan sonra bir doğal sayının içindeki asal sayı çarpanlarını nasıl bulabileceğimizi öğreneceğiz. E, ilk olarak Öklit'in asal sayı tanımıyla başlayalım. Öklit asal sayıları sadece birim cinsten ölçülebilen sayılar olarak tanımlamıştır. E, bu tanımı daha iyi anlamak için şöyle bir örnek verelim. yedi birim uzunluğundaki bir kağıt parçasını farklı birim uzunluklarla ölçmeyi deneyelim. Örneğin ilk olarak beş birim uzunluğuyla ölçmeyi deneyelim. beş birim uzunluğuyla ölçmeye çalıştığımızda e, tam olarak ölçemediğimizi göreceğiz. Eksik veya fazla geliyor. Daha sonra üç birimle ölçmeyi deneyelim. üç birimle ölçmeyi denediğimizde de eksik veya fazla geldiğini, tam olarak ölçemediğimizi görüyoruz. Bunu farklı birim uzunluklarla da deneyebiliriz. Örneğin iki birimle dört birimle denediğimizde de ölçemediğimizi görürüz. görürüz. Öklit'in dediği gibi bir birim uzunluğundaki kağıt parçalarıyla yedi birim uzunluğundaki kağıt parçasını ölçebiliriz. Ee, bu tanım aslında günümüzdeki tanıma benzer bir tanım. Günümüzde de asal sayıları bire ve kendisinden başka bir sayıya kalansız bölünemeyen birden büyük pozitif tam sayılar şeklinde tanımlıyoruz. Asal sayıları kısaca hatırladıktan ve Öklit'in tanımını öğrendikten sonra şimdi bir doğal sayının içindeki asal sayı çarpanlarını nasıl bulabileceğimizi öğrenelim. Bunu bulmak için asal çarp, e, bunu bulmak için çarpan ağacı yöntemini kullanacağız. E, örneğimiz için seksen dört sayısını seçtik. İlk adımda seksen dört sayısını iki pozitif ta-, iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazmayı deneyeceğiz. Bunu denerken de, e, seçtiğimiz bir sayının asal sayı olmasına dikkat edeceğiz. En küçük asal sayım iki olduğu için ilk adımda seksen dördü iki çarpı kırk iki şeklinde yazabilirim. iki asal olduğu için kenarda bırakıyorum. kırk iki çarpanlarını ayırmaya devam ediyorum. Onu da iki çarpı yirmi bir şeklinde ayırabilirim. Tekrar iki asal olduğu için kenarda kalıyor. yirmi bir ile devam ediyorum. yirmi biri iki çarpı bir pozitif tam sayı şeklinde yazamam. O yüzden ikiden sonraki asal sayı olan üçe geçiyorum. üç çarpı yedi şeklinde yazabilirim. Son adımda, e, dalın iki ucunda da asal sayı elde ettik. E, bu işlemimizin bittiğini gösteriyor. Çarpan ağacına bakıp, e, seksen dördün içindeki asal sayı çarpanlarını öğrenebiliriz. iki, üç ve yedi seksen dördün içindeki asal sayı çarpanlarıdır. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.